Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bâgi belâgat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Vallahu bima ta'melûne basir. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, değerli cemaatim, bugünkü cuma dersimizde ala kaderil imkan Hadid suresinin 4 numaralı ayeti çerçevesinde vaktimizin el verdiği, dilimizin döndüğü kadar bir mevzu, bir ders işlemeye çalışacağız. Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, bazı haftalar, bazı cumalar, cumadan evvel kendi kendime bir takım istifhamların cevaplarını bulmaya çalışıyorum. Acaba hangi konuyu işlesek insanımıza, müminlere, Müslümanlara faydası olacağı ile ilgili hep düşünüyoruz, hep düşünüyoruz.
Tabi konuştuğumuz mevzuların toplum içerisinde ne kadar etkisi olduğu Allahu alem. Ama en azından huzur-u ilahide Allahü Teala'nın karşısına çıktığımız esnada mahallemizin içerisinde birisi gençlerimize bu mevzuları anlatmadın sorusuyla muhatap olduğumuzda hayır ya Rabbi anlattık diyebilelim diye bazen belki konuştuğumuz mevzular birilerinin canını acıtabilir. Ama bu kıymetli saat diliminde namazın farzlarından bahsetmek zait olur. İmanın şartlarından bahsetmek zait olur. Hele hele toplum ahlaken çöküntüye girmiş olduğu bir dönemde böyle mevzuları ilkokul çağındaki çocuklara ezberlettiğimiz mevzuları işlemek zait olur. Bugünkü dersimizde ortak olarak herhalde 4-5 tane konu versem elinize, size göre toplumun şu anda en sıkıntı, izdırap çekmiş olduğu fiillerden, hareketlerden bir tanesi hangisidir diye sormuş olsam, o formun içerisinde, maddelerin içerisinde utanmak dediğimiz hayayı koymuş olsam, herhalde toplumumuz gelmiş olduğu noktada utanmak ilk sırada yer alır. Utanmak dediğimiz mevzu toplumun içinden sökülüp alınmış, kalkmış gibi bir zaman dilimini yaşıyoruz. Kardeşlerim, kitaplarımızda, ahlak kitaplarımızda haya diye bir kavramdan bahsedilir. Hayadan bahsedilirken onun tanımı utanma içine girer, hicap içerisine girer, ar dediğimiz duygu içerisine gelir. Haya bu anlatmış olduğum kelimelerle eş anlamlı, dönem dönem eş anlamlı ifadeler olarak kullanılıyor. Edebe aykırı bütün dünyadaki bütün insanların ilk insandan bir itibar kabul etmiş olduğu bir takım kurallar vardır. Örneğin büyüğe saygı, din mefhumu fark etmez. Bütün toplumlar için geçerlidir. Küçüğü sevmek, hayvana eziyet etmemek, bebeğe zulmetmemek, savaş ortasındayken kadınlara farklı bir şekilde muamele etmek, bebekleri öldürmemek, bunlar hepsi haya kavramının içerisine giren şeylerdir.
Dünya üzerinde bu kavram kalktığından ötürü günümüz dünyasındaki insanlar tekrar bunları büyük ihtimalle gözden geçirmek durumunda kalacaklardır. Çünkü savaşın ardında en çok ezilen, en çok öldürülen kadınlar oluyor, çocuklar oluyor. Kardeşlerim, Maverdi diye büyük bir alim vardır. Maverdi utanmayı üç kısma ayırıyor kitabında. Birinci kısım diyor ki Allah'a karşı olan haya. Kişi Allahü Teala'ya karşı eğer utanma duygusunu kaybetmemişse onun emir ve yasaklarına tam uymakla olduğunu ifade ediyor. Tekrar ifade ediyorum. Bir fert, bir kişi Allah'a karşı olan görevlerini ifa ediyorsa, onun yasaklarından içtinab edip korunuyorsa Allah'a karşı olan utanması mevcut demektir. Hani halkın içerisinde son olarak o cümleyi söyleriz ya, şuna bak ya, artık ne kuldan utanır ne Allah'tan utanır hale gelmiştir. Özür diliyorum, yüzüne tükürsen rahmet yağdı ifadesini kullanırız. Artık insanlığın dibine düşmüştür. Maverdi de kişi Allah'a kulluğunu unutmuşsa, haramlardan içtinab etmiyorsa, haramı hiç umursamıyorsa, her şeyi normal bir haldeymiş, hiç kimseden sıkılması kalmamışsa, bu kimse artık Allah'a karşı utanması da kalmamış demektir. Allah'tan utanan, Allah'a hayası olan kimse Allahü Teala'nın razı olmadığı meclislerde yer almaz. Allah'a hayası olan kimse Allah'ın razı olmadığı fiillerin içerisinde yer almaz. Allah'a hayası olan kimse, utanma duygusu henüz mevcut olan kimse, ibadetlerini asla ama asla hangi şartın içerisinde olursa olsun terk etmez. Bakın dersimin başındaki okuduğum ayete dikkat ediniz. Niçin? Çünkü ve huve ma'aküm, o sizinle beraberdir. Allah her daim sizinle beraberdir. Bir an, bir lahzacık bile olmuş olsa sizi yalnız bırakmıyor. Eynemâ kuntum, nereye giderseniz gidin. Yerin kaç katman altına giderseniz gidin. Göğün kaç katman üstüne çıkarsanız çıkın. O sizinle beraberdir. Vallahu bimâ ta'melûne basîr. O yaptıklarınızdan haberdardır. Her şeyi görmektedir. Öyleyse kardeşlerim, kişi Allah'a karşı hayasını, utanmasını kaybetmeyecektir, kaybetmemelidir.
Hatta başka bir ayet-i kerimede de Nisa suresinin 108 numaralı ayetinde Allah Celle Celaluhu يَسْتَخْفُونَ مِنَ النَّاسِ, İnsanlar, günah işleyen kimseler insanlardan gizleniyorlar. Bu işi yapacaksak, bu fiili işleyeceksek, kafaları demleyeceksek, herkesin uyuduğu bir anda gidelim, çıkalım, şehrimizden gidelim de kimse görmesin. Günahkarlar böyle bir insanlardan gizlenme gibi bir huyları var. Ama وَلَا يَسْتَخْفُونَ مِنَ اللّٰهِ, Allahü Teala'dan ise gizlenmiyorlar. Ve huve ma'ahum iz yubeyyitûne mâ lâ yarda minel kavl. Halbuki Allah geceleyin razı olmayacağı sözleri söyleyenlerle bile beraberdir. Gecenin en zifiri karanlığında söylemiş olduğun söz, cümle kimse yoktu. İkimiz beraberdik. Sadece sen şahitsin yaptığımız fiile dediğimiz o anda bile Allahü Teala yaptıklarımızdan, söylediklerimizden haberdardır. Ve kânallâhu bimâ ya'melûne muhîtâ. Allah onların yaptıklarının tamamında ilmiyle kuşatmış durumdadır. Biz Allah'ı öyle biliyoruz, Allah'ı öyle tanıyoruz. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Mesud radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu bir hadiste Efendimiz sahabeye dönüyor, diyor ki, arkadaşlarım, istahyu minallahi hakkal haya. Allah'tan gerçeği, gereği hakkıyla haya ediniz, utanınız. Her şeyi bizim her durumumuza muttali olan Allahü Teala hayatımızın hangi anında hangi sözü söyledik, neyi yaptık, her şey muttali olduğundan ötürü gerektiği şekliyle bize o kadar nimetler ihsan eylemiş ki helal vermiş, haramlardan içtinab etmemiz için helal dairesini daha geniş tutmuştur. Öyleyse Allahü Teala bu kadar merhametiyle, rahmetiyle bize nimetler ihsan etmişken ondan gereği gibi haya ediniz, utanınız. Kulna, sahabeden birisi, Ya Resulallah, inna nastahi velhamdülillah. Allah'a hamdolsun ki biz utanma duygumuzu kaybetmedik. Günümüzde Allah muhafaza eylesin ama sokağa çıkın, kendinize göre, kendi kriterlerinize göre, hatta dinin koymuş olduğu kriterlere göre açık saçık birisine utanmıyor musun bu halde gezmeye ifadesini kullandığında sen kim oluyorsun bana utanmaz diyorsun diye hemen babalanır. Hatta eşini çağırır, çocuğunu çağırır, bütün akrabalarını çağırır, o sözü söyledin diye bir tomar sopa dağıttırır sana. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde söylediği zaman sahabe Allah'a hamdolsun. Biz gerçekten hakkıyla Allah Hakkıyla Allah'tan haya ediyoruz, utanıyoruz ifadesini kullanıyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu açıklamayı yapma zarureti hissediyor. Leyse zalik. Sizin anladığınız şeyi kastetmiyorum. وَلَكِنَّ الْاِسْتِحْيَا مِنَ اللّٰهِ حَقَّ الْحَيَا اَنْ تَحْفَظَ الرَّأْسَ وَمَا وَعَى. Allah'tan söylemek istemiş olduğum şey şudur. Allah'tan hakkıyla haya etmek, başımızı, başımızın üzerindeki taşıdığımız uzuvları, gözü, kulağı, ağzı, onların içerisindeki bedenimizin içerisindeki taşımış olduğumuz mideyi ve bütün bedenimizin ihtiva etmiş olduğu bütün uzuvları haramlardan muhafaza etmek, bunu kastediyorum diyor sahabeye. Evet, biz hayayı sadece gözlerimizi yummak olarak anlayıp da Allah'tan ibadetlerimizi, eğer ibadetlerimizi hakkıyla ifa etmiyorsak gerçek anlamda haya sahibi değiliz. Biz gözlerimizi, biz bedenimizin belli bir bölümünü ölçtükten sonra insanların önünde hemen hızlı bir şekilde azıcık daha aşağı doğru çekeyim de en azından dizlere kadar örtülsün mantığıyla bir giyim kuşamını anlayıp da eğer yediğimiz şeylere dikkat etmiyorsak, haramlara dalıyorsak gerçek anlamda hayayı anlamamış oluyoruz. Efendimizin kastetmiş olduğu budur kardeşlerim. Kardeşlerim, Maverdi'nin anlatmış olduğu hayanın ikinci kısmı da insanlara karşı haya. İnsanlara karşı hayadan da Maverdi şunu anlıyor: İnsanlara eziyet etmeyeceksin. İnsanlara dilinle eziyet etmeyeceksin. Elinle eziyet etmeyeceksin. Herhangi bir üstünlüğün varsa, toplum içerisinde bir üstünlüğün varsa o üstünlüğünü kullanıp da sana bu dünyada hayat hakkı yoktur, bundan sonraki süreçte başına gelecek belaları benden bil mantığıyla eziyet etmeyeceksin. Eziyet ediyorsan makamını kullanıp da eziyet ediyorsan o zaman insanlara karşı haya sahibi olduğunu iddia etmeyeceksin. Maverdi'nin anlatmış olduğu üçüncü kısım haya da kardeşlerim, insanın kendisine karşı hayasıdır diyor. Kendisine karşı haya da dinin ölçüleri çerçevesinde kılık kıyafetine riayet edeceksin. Hiç kimseyi dilinle eziyet etmeyeceksin. Edepli dediğimiz argo kelimeler kullanmayacaksın. Bu da insanın kendisine karşı olan hayayı ifade ettiğini söylüyor Maverdi. Kardeşlerim, haya nebevi bir duruştur. Nebevi bir duruşu ifade ediyor utanmak.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayasına dikkat ediniz. Zeynep binti Cahş radıyallahu anha annemizle Hazreti Peygamber evleniyor. Medine-i Münevvere'deki bütün gariban sahabe herkesi düğün ziyafetine davet etmiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi malumunuzdur, böyle bir yere ziyarete gidildiğinde, böyle bir davete icabet ettiğimiz esnada ev sahibi, davet sahibinin misafirleri çok olmuş olabilir. Teberrüken tebrik ederiz, ikramını alıp gideriz. Onlarca, yüzlerce misafiri olduğundan ötürü edeben onu sık boğaz etmemiz doğru değildir o günde. Düğün merasimi olabilir, nişan merasimi olabilir, ne olursa olsun. Sahabelerden bir takımları buna riayet ediyorlar. Yemeklerini yiyip, ikramlarını yiyip gidiyorlar. Ama aralarında olur ya, belki bu da ümmet için rahmet olacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayasının zirvesini öğretecek bizlere. Ama ondan sonraki hadisenin devamındaysa Allahü Teala kullarını edebi bir noktaya dikkatimizi çekecek. Bir kısımları gecenin geç vakitleri olmasına rağmen ayrılmıyorlar. Efendimiz hani misafir artık kalk. Bazen kahve sahipleri son müşteri kalmış, ben haklıyım diyor. Gecenin biri olmuş, önünde bir su var, ben haklıyım diyor. Yahu git, şu sabahtan beri burada ekmek parası için bir müşteriyi bekliyor. Bir an evvel git ki o da gitsin, o da istirahate çekilsin. Gecenin geç vakti olmasına rağmen ayrılmıyorlar. Efendimiz kapıyı açıyor, çıkıyor. Rahatsız olduğunu anlasınlar diye ama o mesajı anlamamışlar. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o misafirlerine kırıcı bir söz söylemiyor. Ama Rabbimiz Celle Celaluhu hemen bir gün sonra bir ayet-i kerime inzal edecek. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler! Böyle bir davete gittiğiniz zaman, peygamberin evine misafirliğe gittiğiniz zaman, La tedhulu buyuten nebiyyi illa en yu'zene lekum ila ta'amin gayri nazirine inah. Sakın ama sakın peygamberin evine sizleri bir yemeğe davet etmediği müddetçe, herhangi bir davete yemek için davet edildiği anda ise ikramınızı bitirdiğiniz andan itibaren Onu rahatsız edecek şekilde orada saatlerce durmayınız. Eğer yemek davetine sizi davet etmemişse izin almadan sakın ama sakın ne de olsa bana bir şey söylemez mantığıyla izinsiz girmeyiniz. وَلَكِنْ اِذَا دُعِيتُمْ, ama sizleri davet ederse, bekliyorum buyurun gelin diyorsa, فَدْخُلُوا فَاِذَا طَعِمْتُمْ, sizi davet ettiği vakitte gidiniz, yemeğinizi yediğiniz zaman da fenteşiru, ayrılınız. Ev sahibine zulmetmeyiniz, ev sahibine eziyet etmeyiniz diye İslami ahlaki bir ilkeyi Rabbimiz Celle Celaluhu ümmete öğretmiş oluyor kardeşlerim. Efendimiz hayası icabı yorgun bütün misafirleri ağırlamış. Hani insanın evlenmiş olduğu en mutlu gününde bile misafirleri geç vakitte olmuş olsa bile kovmadığını görüyoruz. Kötü bir söz söylemediğini görüyoruz. Onun için kardeşlerim, haya nebevi bir duruştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her demde, her durumda ümmetine örnek olan o peygamber haya duygusunu asla kaybetmemiştir. Onun için erbe'un min sünenil mürselin, dört şey vardır ki peygamberlerin sünnetlerindendir diyor. Birincisi el hayadır, utanmaktır. Bugün geldiğimiz durumda evlat babasından utanmıyor. Evlat toplum içerisindeki insanlardan utanmıyor. Çok geriye gitmiyorum. 30 sene evvel, 40 sene evvel kapıyı açan bir hanımefendi karşı taraftaki kimse eğer bakıyorsa onların evlerine doğru bir hicap duyarak hemen kapıyı kapatıyordu. Başım açık görünmesin diye. 30 sene sonra geldiğimiz durumda bedeninin tamamını teşhir eden hanımefendi denize gitmiş mayoyla, çıplak kıyafetleriyle kendi görüntüsünü bütün dünyaya servis edebiliyor. Nerede kaldı bu haya? Nerede bu babalar? İslami ölçüler bizim için ölçü değil miydi? Muhammed Mustafa'nın hayatı bizim için ölçü değil miydi? Nerede kaldı o yiğit delikanlılar? Eşine karşı ne yapıyorsun, kime servis ediyorsun, kime gösteriyorsun, bu kıyafetlerle doğru değildir diyemiyor musun? Toplum çözüldü. Haya dediğimiz, utanma dediğimiz duyguyu öyle hafife indirgedik ki günahlarımızı teşhir ediyoruz. İçki soframızı teşhir ediyoruz, utanmıyoruz. Ben ne kadar cesurum. Allah'a savaş açtım, bak ben ne kadar cesurum. Ben faiz yiyorum, ben ne kadar cesurum. Ben eşimi Allah'ın ölçüleri çerçevesinde gezdirmiyorum, ben ne kadar cesurum. Hayasızlıktır, utanmazlıktır. Kendimize gelelim.
Rabbimizin ölçüsü Kur'an'dı kardeşlerim. Rabbimizin ölçüsü Muhammed Mustafa'nın hayatıydı, siretiydi. Kim? Allah Resulü bütün peygamberlerden intikal eden bir cümleyi söylüyor bizlere. Diyor ki, İnne mimma edraken nasu min kelamin nübüvve. Hazreti Adem'den bil itibar bütün peygamberlerin ortak ümmetlerine anlatmış olduğu bir söz, bir cümle vardır. O ilk söz, ilk cümlede kardeşlerim suçludur. İzâ lem testahyi fesna mâ şi'te. Artık utanmıyorsan dilediğini yap cümlesidir. Utanmıyorsan dilediğini yap. Utanmıyorsan, haya duygunu kaybettiysen, eşin senin için bir şey ifade etmiyorsa, evladın senin için bir şey ifade etmiyorsa, din senin için bir şey ifade etmiyorsa, seni bağlamıyorsa, istediğini yap. Dilediğini yap. Ama sonucunu bilerek yap. Kaybedeceksin. Allahü Teala'nın huzurunda mazeretin olmayacaktır. Vallahi mazeretin olmayacaktır. Huzur-i ilahide en azından bu cümleleri söyledim diye sizleri şahit tutuyorum. Rabbim bana sorduğu zaman toplum içerisinde bunları gördün, uyardın mı? Uyardım diyebileyim diye söylüyorum. Öyle bir girdabın içerisine girdik ki kimse dur diyemiyor. Gencecik dimalar, gencecik evlatlar nereden görüyorlarsa, kime özeniyorlarsa bunun gibi giyineceğim diyor. Anne engel olamıyor. Baba dur diyemiyor. Evin içerisinde ikisi beraber olduktan sonra sen ne karışırsın? Zaten bizim görevlerimiz ne diyorlarsa onu oylamak oldu. Hele bir karşı gel. Bir hafta evin içerisine uğrayamıyorsun. Kendimize gelelim. Rabbim gerçek anlamda hayayı bezenen evlatlar yetiştirmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Haya duygusunu kaybettiğimiz zaman toplum içerisinde artık garipseyecek bir şey kalmayacak. Her şeyi duyuyoruz değil mi toplum içerisinde? Evliler bekarlarla evleniyorlar, kaçıyorlar evli olduğu halde. Bekarlar olmayacak yerlere gidiyorlar, evlenmeyi istemiyorlar. Niçin? Haya gitti, utanma gitti. Rabbim özümüze dönmeyi nasip eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.